Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Tabii canım.
Kim?
Kapalılığımdan da belli değil miyiz? Sonuna kadar Tayyip Erdoğan.
Bütün türbanlar Erdoğan'ı mı destekliyor?
Vallahi herkes kendi bilir. Çünkü 20 yıldan beri bu kadar işler yapmış. Bunu görmemek için kör olmak lazım. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Siz bana sormayın, ben size sorayım. Memnun musunuz yönetimden?
Tabii canım, sonuna kadar. Öbürleri gelse ne olur? Vallahi Türkiye'yi satarlar.
Nereden biliyorsun?
Yani gidişatından belli değil mi? Daha kendi içlerinden birbirlerine anlaşmış değil. Ben Tayyip'ten asla vazgeçmem. Sadece Erdoğan. Başka hiç kimse yok.
Daha önce de ona verdiniz.
Canım biz çekirdekten beri onlar.
Öyle mi? Peki, teşekkür.
Tabii canım, Erbakan'dan beri sonra buna döndük elhamdülillah. Zaten bu böyle işlerini yönetemeseydi 20 yıl böyle ayakta kalamazdı.
Kazanır mı tekrar?
Tabii ki kazanır.
Kazanır, kazanır.
Kazanır. Sonuna kadar kazanır.
Kazanamaz, kazanamaz.
Kazanamaz.
Kazanamaz. Ne yaptı abla, sana bir iş mi açtı verdi? Fabrika mı verdi? Ne etti?
Ben bir tane fabrika sahibiyim.
Şuraya bak bak kaç para bak bak. Şu etiketlere bak.
Kim acaba bunu yaptıran?
Mazot kaç para? He.
Kim yapıyor?
Hayır hayır, onlar zannetmeyin. Onlar biraz da...
Suriye'yi bilin abla, tek lider, tek lider.
Ha. Suriye mi?
He.
Tek lider. Hangisi?
Bizimki de tek lider, işte bundan böyle oluyor.
Ha, yok.
Tabii he, sen göreceksin.
Sizin adayınız kim?
Hangisi olursa olsun bu geçsin de kimle fark etmez.
İstediğiniz biri var mı?
CHP'ye vereceğiz.
Kazanabilir mi?
Kazanır, niye kazanmasın? Bunun karşısına ben de koysam ben kazanırım şu anda.
Öyle diyorsun, teşekkür ediyorum.
Tayyip Erdoğan olacak.
He olacak tabii.
Kim olacak? Bak amcaya sor, buranın en eskilerinden amca. Tayyip Erdoğan olacak.
Siz? Neden?
Ben başkası tanımıyorum. O olacak işte. Ondan öbürlerinde bir bok olmaz.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
O bende.
Değişir mi hükümet?
Değişsin. En kötüsü gelse bundan daha iyisi.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Evet.
Kim?
Reis.
Neden?
İcraatlarından dolayı.
Memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz.
Karşısında onu yenebilecek, kazanabilecek kimse yok mu?
Yok.
Kazanır mı tekrar?
Olmasın da inşallah.
Oyunuz kime?
AK Parti'ye.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Adayım var.
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ben devamlı onunla oy veririm ondan.
Memnun musun?
Tabii canım. Türkiye'de tektir o.
Kazanır mı tekrar?
Muhakkak.
Teşekkür ediyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle. Öyle, herkesin hesabı ayrı değil.
Tamam, onu merak ediyorum. Hesabınız ne?
O daha iyidir. Dine, imame, her şeye yani o daha iyi.
Beğendiğiniz kimse yok mu?
Yok. Olsa hani evet, adam yoruldu artık 20 senedir bizimle yoruldu. İsterim yani yerine yeni biri gelse o da dinlense ama yok. Olsa verirdik.
Teşekkür ediyorum.
Tayyip Erdoğan tabii.
Neden?
Valla açıklamak istemiyorum ama.
Memnun musunuz?
Kesinlikle.
Kazanır mı tekrar?
Çok sevmeyeni var, bilmiyorum. Rabbim hayırlısını göstersin.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Merhaba, var.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
O da memnunuz onun için.
Memnunsunuz.
Evet.
Kazanır mı tekrar?
İnşallah. İnşallah istiyoruz kazanmasını.
Beğendiğiniz kimse yok mu başka?
Yok. Çünkü altılı şeyine yani hangisi kazanabilir? Tek olması lazım.
Hep birden hani bir kişi mi hani şey verir, hepsi birden. Şu anda pandemi girdi, her şey girdiği için hayat şartları her şey birden. Dünyada böyle yani normal hani şey olsa.
Dünyada bu pahalılık yok.
Hayır var, her şey var. Bak her yerde var. Hadi hayırlısı neyse olsun. Hadi.
Size sorayım mı, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yok.
Kimse yok mu?
Yok.
Beğendiğiniz, kazanır dediğiniz.
Başımızdaki kazanır.
Kazanır mı? Erdoğan'a mı oy vereceksiniz?
Kararsızım ama belki ona.
Erdoğan'dasınız.
Evet.
Memnun musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yok.
Kimse yok mu?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Aday olur mu Mansur Yavaş?
Bilemiyorum.
Kılıçdaroğlu aday olacağı sinyallerini verdi ama.
Ya yorum yapmak istemiyorum.
Kolay gelsin. Size sorayım mı? Fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar çok güzel. Kasapları geçtik.
Kasapları geçti.
Tabii ki.
Neden böyle oldu?
Süt yok. Süt krizi var. Ama sadece Türkiye'de değil, bence dünyada var yani.
Tüm dünyada mı var?
Evet.
Tüm dünyada fiyatlar böyle değil.
Fiyatlar böyle değil fakat süt fiyatları çok yüksek. Süt fiyatları yükselince otomatikman peynir de yükseliyor yani.
Düzelir mi Türkiye'de bu durumlar?
İnşallah ümidimiz o yönde.
Seçim yaklaşıyor şimdi, adayınız kim?
Adayım, aday kimi açıklarlarsa adayımız o.
Var mı beklediğiniz, istediğiniz biri?
Beklediğimiz, istediğimiz biri var da şimdi biz esnaf olduğumuz için söyleyemiyoruz. O yüzden biz Beşiktaşlıyız. Onu söylüyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Size sorayım mı, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Merhaba. Tabii ki AK Parti. Ben AK Parti'den açıkçası EYT kapsamında faydalandım ve kesinlikle AK Parti diyorum.
Henüz EYT çıkmadı yasası.
Çıkmadı evet ama sonuçta meclise şu an sunulacak ve siz de biliyorsunuz ki şu an Türkiye'de yapılan yolların, üst geçitlerin, ulaşımın ne kadar imkanlı olduğunu. Evet tabii ki hani CHP çalışmıyor demiyorum ama AK Parti gerçekten hakkını veriyor ve çalışıyor ve ben kendi adıma söylüyorum, ben oyumu AK Parti'ye vereceğim.
EYT mi bunda etken yoksa yollar köprüler mi?
Hayır hayır. Yapılan hizmet.
Sadece EYT değil.
Yapılan hizmet. Ha, tabii ki sadece EYT değil. Yani yapılan hizmeti herkes görüyor ve ben çok memnunum.
Memnun musunuz?
Gerçek anlamda çok memnunum. Şu an öğretmenim. Şöyle söyleyeyim, hani AK Parti'nin yaptığı tüm hizmet gerçekten inanılmaz. Teşekkür ediyorum. Yani bir vatandaş olarak ben çok çok memnunum.
Siyasette beğendiğiniz başka kimse yok mu?
Şöyle, biz ailece koyu MHP'liyiz. Ailece normal şartlarda. Hani ama biliyorsunuz ki AK Parti'de yapılan bu hizmetleri görünce ben bu yıl kesinlikle oyumu AK Parti'ye vereceğim. Ki bu EYT de çıktı. Son kararım AK Parti diyorum.
Daha önce MHP'ye mi veriyordunuz?
Evet, MHP'ye veriyorduk.
Şimdi zaten ittifaklar.
Aynen, ittifak var.
Altılı masadan kim çıkarsa çıksın oy vermez misiniz?
Şöyle, hayır kesinlikle biz ailece MHP'liyiz. Eşim, ben ailece MHP'liyiz. Ama dediğim gibi bu yapılan son hizmetlerden dolayı AK Parti'den ben çok memnun kaldım ve oyumu AK Parti'ye vereceğim.
Erdoğan'ın anayasal olarak üçüncü kez seçilemeyeceğine dair söylemler var.
Hayır, öyle bir şey yok. Siz de göreceksiniz ki iktidara aynı şekilde yine de Cumhurbaşkanımız gelecek.
Kazanır diyorsun.
Kazanır kesinlikle. Yani yaptığı hizmetlerin karşılığında kazanır.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Size sorayım mı, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Aday değilim.
Kim?
Aday değilim yani.
Ha, adayınız var mı?
Yok.
Kim kazanabilir sizce?
Allah Allah diyen kazansın.
Var mı öyle birisi?
İnşallah. Başta var.
Memnun musunuz?
Başta var Allah diye.
Ondan memnun musunuz?
Memnunuz.
Teşekkür ediyorum.
Memnunum.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Başka Cumhurbaşkanı mı var?
Adayınız var mı bir başkası?
Aday yok yok. Öbürlerini mezara koyduk. 6 kişi. Onların olmasından olmaması daha iyidir.
Erdoğan'dan memnun musunuz?
Memnunum.
Cumhurbaşkanı adayınızı sorsam?
Kim olacak?
Kim olur?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Aday olur mu? Kazanır mı? Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Aynısı yani. Aynısı olacak, başka olamaz.
Kimse yok mu başka?
Yok, başka yok.
Kazanır mı Erdoğan?
Kazanır. İnşallah.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yok.
Şu olsun, şunu beğeniyorum dediğiniz biri var mı?
Hiçbirini beğenmiyorum.
Öyle mi?
Şu halimize bak. Bak bir saattir pazarı dolanıyorum ki uygun bir şey alayım, aldığım şeye bak. Bir tek elma alabildim.
Ekonomi yönetilemedi değil mi?
Hayır, yönetilemiyor, şu halimize bak ya.
Daha önce kime vermiştiniz?
Hep AK Parti'ye vermiştim.
Bu sene vermeyi düşünmüyor musunuz?
Bu sene hiç oy kullanmayı düşünmüyorum.
Hiç kullanmayacak.
Hiç kullanmayı düşünmüyorum. Ya bu da giderse bilmiyorum bundan sonra halimiz ne olur bilmiyorum yani.
Erdoğan kazanır mı?
Kazanır.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı sorayım mı?
İçimde kalsa olmaz mı?
Yok mu hiç kimse? Vardır.
Var tabii ki de.
Kim kazansın istiyorsunuz?
Tabii ki de Erdoğan.
Neden?
Öyle memnunuz.
Memnunsunuz.
Bir sıkıntı yok. Benim için o.
Kazanır mı Erdoğan tekrar?
İnşallah.
Teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Vallahi şu an yok. Açık konuşayım.
Beğendiğiniz kimse yok mu siyasette?
Şu an yok. Çünkü hepsi kendi cebini dolduruyor. Vatandaşı düşünen yok.
Daha önce kimi beğeniyordunuz?
Daha öncesi yok. Biz 80'leri de gördük. Bugüne kadar 80'leri de gördük. Yaşadık. O sıkıntıları da gördük ama yani halkı bu kadar ezme hiç kimsenin hakkı yok. Başka diyecek bir şeyim yok.
Düzelir mi bu durumlar?
Hayata düzelmez. Çünkü herkes kendi cebini dolduruyor. Başkasının değil. Kendi cebini dolduruyor.
Erdoğan tekrar kazanır mı sizce?
Onu bilemem. Bugün çoban sopasını da koysa AK Parti kazanır.
Kim olursa olsun.
Kim olursa olsun. Çobanın sopasını dayasa gene olur.
Ekonomi bu haldeyken neden?
İşte vatandaş o ekonomiyi düşünmüyor, kendini düşünmüyor. Durumu iyi olan iyi, kötü olan yok. Ben onun için başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var var. Tayyip Erdoğan.
Kazanır mı?
Kazanacak.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Dünyanın sahibi. Allah'tan başka o.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Vallahi Cumhurbaşkanı adayımız memleketin şu haline bakarsan artık daha yeter. Yeni bir değişim olsun. Gençliğin hali belli. Ortada her şey var. Alım gücü yok.
Kim var ama kim var? Kim var yapsın?
Niye kim var?
Kimse yok ki. Onun kadar yok. Ne hastanelerde yatıyorduk sabaha kadar. Numara sıralarda oluyordu ya.
Yaş olarak gittiğinizde baktığınızda bir düşünün ki biraz gelişsin, memleket gelişsin.
Patlıcanı mevsimi değil diyorlar ki pahalı. Pahalı tabii. Mevsimi değil. Biz önceden yiyor muyduk?
Tarım ülkesi yemeyeceksin mi?
Yenmez işte diyorum ya, yenmez mevsimi değil.
Ya hanımefendi boş.
Mercimek yenir, pırasa yenir, lahana yenir.
Ya bak gençliğin hayatını düşünün. Gençliğin geleceği bitti bitti. Buna bakalım yani.
Bak ne diyeceğim, gençler de her şeyi bol bol istemesinler. Biz önceden giyimler olsun, eşyalar olsun yapmıyorduk.
Benim yaşadığımda o da yaşamak zorunda değil.
Değil ama sen şimdi yanlış başkasını deneyelim diyorsun.
Türkiye
Adam neler yaptı neler.
Kimse yok mu başka?
neler yaptı?
Başka kim var? Ecevit'i şeyi istemediler. Demirel'i istemediler. Şeyi ötekini öldürdüler bile bile.
Hanımefendi senin
Onun için başka bir şey konuşamıyorum.
Şu anda kimse yok.
Şimdi yok yok. Ondan başka yok. Hani isteyen yapsın ama ben ona atacağım. Çünkü her şeyi gösterdi bize. Her şeyi yaptı. Evler pahalı neden? İnsanlar çalışmıyor köylerde, buraya geliyorlar. Kolaylık var. Aa, rahat var, iş var.
siz de o zaman gidin köyünüzde yaşayın o zaman.
Yani benim köyüm yok ki. Ben Yugoslavyalıyım, köyüm yok.
Tamam ama şimdi öyle bakmayacağım bak gençlik.
Ama köylüler kaçıyor. Şey hamur yapmaya, yok ekmeğe bilmiyor. Öyle geliyorlar buraya, rahat istiyor.
Kendinizi düşünerek hayat etme.
Kendimi değil, ben neler çektim abicim, ben neler çektim burada.
Gençliği düşünün, gençliği.
Kaynana.
Kolay gelsin kardeşim.
Sizin adayınızı öğrenemedik ama.
Altılı masa geldi.
Kime aday olarak göstersinler?
Ya şimdi o şeyin içinde birinci kimse o olsun artık yani.
Kılıçdaroğlu aday olacağı sinyallerini verdi, kazanabilir mi?
İnşallah kazanır yani. Sonuçta o masada en güçlü, o masayı kuran kişi parti olarak önde. Ya desin bu insanlar artık yani kafa artık gitti bilmiyorum. Ben de yaşım 50.
Düzelir mi o zaman bu durumlar? Değişirse hükümet.
Ya bir değişiklik olur. O da olmasa o da gitsin yani. Sonuçta bir bu halktan üstün olamazlar. Halk demokrasi her zaman siyasetin üstünde olması lazım.
Erdoğan tekrar kazanır mı sizce?
Vallahi bu durumda kazandıysa yani zaten iyice bu hali, ekonominin hali her şey var ama alım gücü yok. Ne yapabilirsin ki?
Memnun olan da çok vatandaşlarımız var.
Ya memnun olan tabii ki memnun olan şöyle. Yani memnun olan şöyle gezin dolaşın. Ben 57 yaşına girdim. 65'in üzerinde memnunum diyor, geziyor. 5500'e emekli. Ben de emekliyim ama ben ondan bir tek yukarıda alıyorum ama geçinemiyorum. Asgari ücreti gelmedi benim emekli maaşım yani. O nasıl 5500'e geçiniyorlar?
Yetiyor bana diyenler var.
Akşama kadar geziyor, boş geziyor. Hayatın bazı şeylerinden kolaylıklarını, devletin bu bedava gezme şeyleri var ya, kartları var ya. Onlardan dolayı da geziyorlar. Ha 5500 lira bana yetiyor. Ne alaka? Alım gücü bak, pazarı dolaşıyorsunuz. Zor. Her şeyimiz var. Memleket tarım ülkesi ama alım gücü yok, para yok. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Daha belli değil, düşünüyoruz ya.
Daha belli değil mi? Kimse yok mu beğendiğiniz?
Cumhurbaşkanımızı beğeniyoruz.
Belli değil dediniz.
Ya ama Cumhurbaşkanımız aday olursa Cumhurbaşkanımıza vereceğiz.
Aday olabilir mi tekrar?
Bekliyoruz aday olmasını.
Kazanır mı?
Kazanır tabii. %68 de kazanacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Değiştireceğiz biz şeyleri.
Hükümeti de.
Hükümeti değiştireceğiz biz gayrı.
Siz ona mı oy veriyordunuz, AK Parti'ye mi?
Biz evet eskiden ona veriyorduk biz.
Şimdi fikrinizi ne değiştirdi?
Şimdi bak pahalılık ortalık Benim çoluk çocuğum var bekar. 30 yaşından fazla benim oğlum. Ne ev alabiliyoruz ne kiraları ödeyebiliyoruz. Bak kiralık ev bilen yok. Ne yapacağız biz?
Düzelir mi? Değişir mi?
Eğer biz bunu başımızdan atarsak düzelecek her şey.
Adayınız kim?
Adayımız bizim içimizde kalsın.
Neyden kanal?
Bizde kalsın.
Ama var değil mi istediğiniz biri?
He? Var, var, var. Ekrem İmamoğlu olsun, kim olursa olsun. Bunlar olmasın da.
Teşekkür ediyorum. Dinliyordunuz. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kim?
Tayyip.
Neden?
Sevdiğimden.
Seviyorsunuz.
He.
Memnun musunuz?
Memnunum.
Başka kimse yok mu beğendiğiniz?
Hayır. Doğdum büyüdüm, bir tek onu tuttum.
Bir tek o.
Hiçbir tane tutmamışım. Bir tek onun karakterini, işlerini beğendim.
Teşekkür ediyorum. Size sorayım, adayınız var mı?
Bir aday çıkar. Adayımız biz yine aynı hükümete de vereceğiz yani.
Neden?
Ne demek onların bir icraatını beğenmeyeyim. Adamlar parlamenter sistemden ben anlamayayım ben yani. Adamlar daha ne olacak? Yol yapmış. Ondan sonra tonüller, her şeyler Marmara'ya yattı. Ben 60 yaşına geldim. Ben böyle bir icraat görmedim yani. Memnunum da Allah'a çok şükür yani. Bak o kadar orada savaş oldu, orada savaş oldu. Ukrayna'da savaş var her tarafta. Gene ülkemizi iyi temsil etti adamlar işte.
Pahalılık, zamlar?
Eskiden Amerika'ya gitti mi böyle dururlardı ama şimdi adam dimdik duruyor yani.
Pahalılık ne durumda, zamlar?
Pahalılık dünyanın her tarafında var bacı ya.
Avrupa'da yok.
Var, nasıl yoktur? Benim daim Almanya'da, orada da çok pahalı her şey.
Bu kadar yok. Bu kadar değil.
Nasıl bu kadar da? Bu kadar olmaz olur mu? Bir petrol kaç para biliyor musun burada? 2 euro 1 litre petrol. Bizim paramızdan kaç para değil?
Niye Türk lirasına çeviriyorsunuz?
36 bin lira.
Burada 25 lira.
Burada mı?
Burada 25 lira.
25 lira değil ki 23 lira. Ne yapsın yani? O da başkasının elinde yani yapacak.
Orada 2 euro, burada 25 lira. Hangisi pahalı?
Evet. Orada da bir ev kirası ondan sonra 1000 euro. Burada da ona, burada da 8 bin lira.
Burada 8 bin lira.
Ama parası iki kat. Her yerde var ev parası.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kimdir?
Tabii ki Tayyip.
Neden?
Daha iyisini bulamadığımız için.
Kimse yok mu başka?
Bence yok. Var mı bir aday başka karşısında?
Altılı Masa'dan Kılıçdaroğlu aday olabilir.
Olsa da 1000 tane oyum olsa birini vermem o adama.
Kazanır mı Erdoğan tekrar?
Ne desem yalan olur, bilemiyorum onu.
Teşekkür ediyorum. Size sorayım mı Cumhurbaşkanı adayınızı?
Biz de zaten bu işi yapıyoruz. Biz de gazeteciyiz.
Öyle mi? Nerede?
Güneş Haber diye bizim burada.
Vallahi ben hepsinden usandım, bıktım. Aha ortalığı görüyorsun, emeklilik ama.
Beğendiğiniz kimse yok mu?
Şu anda vallahi kararsızız.
Kararsızsınız. Peki, teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Aday belli zaten, Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Yok ki başka adam yok.
Kimse yok mu?
Yok.
Kazanır mı Erdoğan?
Benim gördüğüm. İnşallah kazanır.
Zamlar, fiyatlar ne durumda?
Zamlar da her yerde aynı. Bir bizde değil ki.
Tüm dünyada aynı mı?
Aynı. Duyduğum kadarıyla ben Almanya ile irtibatım var.
Bu kadar Aha.
Aynı.
Bu pahalılık yok hiçbir yerde.
Duyuyorum, orada da var.
Fiyatlar böyle mi?
Evet. Daha da fazlası varmış.
Öyle mi?
Allah daha beter etmesin. Sanki başkası gelse düzeltecek mi? Yok.
Düzeltebilecek kimse yok mu?
Ben görmüyorum.
Teşekkür ediyorum. Size sorayım, dinliyordunuz. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Selahattin Demirtaş.
Aday olur mu?
Çıkarsalar tabii olacak.
Çıkartırlar mı?
Biraz zor.
O zaman kim kazanacak?
Bilmiyorum. Bu fiyatları mı söylüyordunuz, konuşuyorduk?
Evet.
Halde 15 milyon, pazarda da 15 milyon. Domates.
Pahalılık var mı?
Pahalılık var tabii. Her şey pahalı baksanıza. Kimse alamıyor ki. Yarım kilo, 250 gram. Portakal alıyorlar. 1 kilo 3 tane geliyor. 3 tane portakalı kim yiyecek?
Normal her şey güzel diyen vatandaşlar var.
Yok.
Alırken öyle diyorlar mı?
Ya onlar var ya cimriler ya. Hepsi cimriler. Paralarını yemiyor. Aa ben geliyorum. Abi!
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedeni yok.
Nedeni yok ama kazanır mı?
Kazanır inşallah.
Limoncuya sorsana, limoncuya.
Size sorayım mı?
Bana sorsan da benim gönlümden geçen Cumhurbaşkanı adayı yok ki.
Kimse yok mu?
Yok, şu anda yok. Ben ülkücü bir tane Türk milliyetçisi Cumhurbaşkanı adayı istiyorum yani. Benim gönlümdeki aday yok Türkiye'de şu an.
E kime oy vereceksiniz?
Vallahi o benim burada.
E var ama değil mi birisi?
Tabii var, illaki var. Mesela Silivri Belediye Başkanı gibi, Volkan Bey gibi bir aday çıkarsa Cumhurbaşkanı da oy kullanırım. Yoksa kullanmam.
Kullanmayacaksınız.
Ha, partim belli, MHP'ye oyum veririm ama Cumhurbaşkanı'na vermem yani gönlüme göre aday olmasa.
Kimseyi beğenmiyor musun?
Ben beğenmiyorum şu anki.
E hükümetten memnun musun?
Ben ya nasıl memnun olalım işte yani, ortam belli.
Fiyatlar ortam durum belli.
Tabii ben emekliyim, hala çalışıyorum yani.
Ama MHP'de ittifaklar AKP ile.
Ya o genel merkezin takdiri yani. Ben ne desem boş.
Kazanır mı Erdoğan tekrar?
Vallahi bilemem, halkın takdiri.
Göreceğiz. <laughs> Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yani henüz daha açıklanmadı.
Altılı Masa'nın adayını mı bekliyorsun?
Evet, onu bekliyoruz.
Kim olsun istersin?
Yani Türkiye'de gençleri biraz daha böyle değerli kılacak, toplumu barıştıracak, kendisine oy vermeyeni hain gibi görmeyecek bir aday bekliyoruz.
Var mı öyle biri?
Var.
Kimdir?
Yani mesela Ekrem İmamoğlu. Yani çünkü ben İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduktan sonra hep takip ettim kendisini. Hiçbir zaman uslubu saygı çerçevesinin dışına çıkmadı. Mesela kendisi şu kelimeyi çok kullanırdı. Benim yaşadığım ilde, benim yönettiğim ilde azınlık diye bir kelime olmayacak dedi. Bu takdir edilecek bir söz. Yani azınlık kelimesi bile aslında dışlamak. Yani bu İstanbul'da 16 milyon insan yaşıyorsa bunun bir kişi de varsa o bile bu bölgenin ferdi olduğu için eşit haklara sahip olması demek çok güzel bir şey.
Cumhurbaşkanlığı yapabilir mi İmamoğlu?
Yani Cumhurbaşkanlığı yapar, niye yapmasın ki? Yani daha önceki Cumhurbaşkanları içimizden çıkmadı mı? Yani Mustafa Kemal Atatürk'ten başlayalım da Tayyip Erdoğan'a kadar yetişmedim, yani yetiştiremedik mi bir Cumhurbaşkanı?
Altılı Masa İmamoğlu'nu aday gösterir mi?
Yani tabii o altılı masanın kendi takdiridir ama gösterebilir. Niye göstermesin? Çünkü nereye giderse gitsin coşkuyla karşılanıyor. Yani gerek Karadeniz bölgesi gerek Doğu Anadolu bölgesi hitabeti güzel, insanlara bakışı güzel. Gösterebilir ama eğer ki göstermese, başka birini gösterse başka biri de olabilir yani.
Kılıçdaroğlu aday olacağı sinyallerini verdi.
Olabilir yani neticede eğer ki 6 kişi bir araya gelip de ortak karar alacaksa demek ki uygun görüyorlarmış.
Kazanabilirler mi?
Yani ben kesinlikle kazanacaklarını düşünüyorum. Evet, kesinlikle.
Hükümet değişirse düzelir mi bu pahalılık, ekonomik durumlar?
Yani düzelebilir çünkü şu durumda aslında hükümete karşı da bir şey var. Yabancı sermayenin bir tepkisi var. Çünkü son zamanlarda Türkiye'de en fazla gelir getiren şey emlak satışları olmuş. Yani Türkiye dışarıdan para getiremiyor buraya. Bir tek emlak satışlarından gelir elde ediyor. Bu da iyi bir şey değil aslında. Yani dünyayla zıtlaşmamak lazım. Mesela diyelim ki hangisi olursa olsun önce demokrasi demişlerdi. Şimdi eğer ki siz demokrasiyi kaldırırsanız, eğer ki siz kalkıp da halkınızla kötü olursanız, dünyayla kötü olursanız ister istemez tepki toplar. Yani aynı bu sadece siyasette değil, Türk yani bizim kendi yaptığımız işte de komşularımızla iyi ilişkiler içinde olmasak veyahut da müşterilerle iyi ilişki içinde olmasak bunun zararını görüyoruz yani.
Yeni gelen Cumhurbaşkanı bu dünya ile olan ilişkileri de düzeltir mi?
Düzeltir. Düzeltir. Yani şimdi ben genelde sosyal medyayı çok iyi takip ediyorum. Hani arada mesela diyelim ki bazı videolar önümüze geliyor bizim. Görüyoruz. Yani misal veriyorum. Bir devlet başkanı bir başka devlet başkanına hakaret etmemeli. Biz bunu yaşadık Türkiye'de. Ve bir devlet başkanı bir karar alıyorsa, bir şey söylüyorsa bu 85 milyon eğer ki nüfus varsa ve bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün sınırlarına zarar vermeyecek şekilde alması lazım. Ne yazık ki bu son zamanlarda bütün alınan kararlar bize her yönde zarar verdi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Evet.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Öyle.
Neden öyle? Seviyor musunuz?
Hizmetli, hizmet yerinde, dürüst insan. Daha ne diyeyim?
Memnunsunuz.
<laughs> Memnunuz.
Teşekkür ediyorum. Size sorayım, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Ondan başka da mı var?
Yok mu kimse?
Yok vallahi, başka seçeneğim yok. Ben Tayyip Erdoğancıyım yani. Hep ona oy veriyorum. İnşallah yine o kazanır. Ondan başka kimse de göremiyorum yani.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ya ekonomi tamam pahalı. Pahalı olmasına pahalı. Görüyorsunuz zaten pazarı. Her şey pahalı ama ne yapabiliriz? Her yer öyle. Sadece Türkiye değil.
Kimse düzeltemez.
Vallahi hiç zannetmiyorum.
Erdoğan tekrar kazanır mı?
İnşallah. Temennimiz o.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.